Herkese merhabalar. Bugünkü videomda sizlere İtopya'nın Efsane Cuma adı altında yaptığı indirimlerden birkaç öneri yapacağım. 19 ile 29 Kasım tarihleri arasında gerçekleşiyor bu indirimler ve stoklarla sınırlı olduğunu söylüyorlar. O yüzden kaçırmayın derim. Çünkü bazı ürünler gerçekten çok ucuzlamış. Birinci sayfadan başlayalım. Birinci sayfada öncelikle Logitech G512 var. 679 lira gibi fiyatı var. Klavye düşünen arkadaşlara, bu bütçede olan arkadaşlara öneririm. Sonra aşağıya doğru indiğimizde Razer DeathAdder V2 var arkadaşlar. 369 liraya gerçekten alın derim. Çünkü bu 600 liralarda, 580 liralarda dolaşan bir fiyatı vardı son zamanlarda. Yani 369 lira gerçekten bedava, yani öyle söyleyeyim. Bütçesi olan arkadaşlar kesinlikle alabilirler. DeathAdder V2 zaten kesinlikle öneriyorum. Özellikle Palm Grip kullanan arkadaşlar için öneririm. Klavye olarak Razer Cynosa Lite var. Bu hem RGB Chroma bir mouse, pardon mouse diyorum, klavye. Mekanik değil, membran bir klavye ama 249 lira bir fiyatı var. En azından Razer kalitesi var diyelim. Burada Asus ROG Strix Scope var. 599 lira fiyatı bunun için iyi. İkinci sayfaya geçtiğimizde, ikinci sayfada önerebileceğim sadece ViewSonic'in bir tane monitörü var. 144 Hz monitör ihtiyacı olan arkadaşlar 999 liraya daha iyisini bulamazlar açıkçası. Çünkü yok. Üçüncü sayfaya geldiğimizde ise Razer Huntsman Opto var. 699 lira bir fiyatı var. Zaten ben en son galiba klavye önerisi yaptığımda da bu fiyatlardaydı. Onun haricinde bu sayfada başka önerebileceğim, yani indirimi güzel olan bir şey yok. Dördüncü sayfaya geldiğimizde kulaklık olarak Razer Kraken Mercury var. 7.1. Gerçekten çok güzel bir kulaklık bu. 579 lira gerçekten çok uygun bunun için. Hani Cloud 2 falan alacağınızda daha iyi açıkçası. Çünkü Cloud 2'ler 859 lira olmuş. Burada pembe versiyon da var. Hangisini tercih ederseniz açıkçası. Ayrıca bir de koltuk ihtiyacı olan arkadaşlar 999 liraya Rampage'in bir koltuğu var. Gerçekten bunların kalitesi güzel diye biliyorum. Hani 999 liraya artık koltuk da alınmıyor. Koltuk ihtiyacı olanı öneririm. Corsair Qatar Pro var. 149 liraya 3360 sensörlü bir mouse. Gerçekten güzel. Öneririm yani 149 lira bunun için bedava. Biraz G102 havası var bu mouse'da. İncelemesini de çekmek istiyorum. Belki alırım ben de, incelemesini çekerim ama kesin bir şey demeyeyim. HyperX'in tuş takımı var burada. Keycaps'leri var. Pudding tuş takımı. Ben daha geçen ay AliExpress'ten 180 lira para vererek aldım. Şu an hem Türkçe olması hem de HyperX olması Türkiye'de 199 liraya gelmesi beni biraz üzdü açıkçası. Sayfa 5'e geçtiğimizde ise burada önerebileceğim Game Booster'ın bir tane mouse'u var. Bu AliExpress'teki mouse'ların birebir aynısı. Hepsi zaten aynı fabrikadan çıkıyor. Farklı marka basıyorlar sadece. Çok iyi bir sensörü yok ama 139 liraya alınabilir. 6. sayfaya geldiğimizde ise burada önerebileceğim Rival 3'ün kablosuz versiyonu var. 550-600 lira gibi fiyatı vardı. 449 liraya alınabilir.
7. sayfada MSI Vigor'un GK50 Elite diye bir tane klavyesi var. Kailh Box switchleri var. Bunu ben önerdiğimde geçen aylarda 670 lira gibi fiyatı vardı. 489 lira bunun için gerçekten iyi. Öneririm. Bunun haricinde aşağı indiğimizde de Cooler Master'ın MH650 7.1 bir kulaklığı var. 599 lira bunun için iyi bir fiyat. Ayrıca sıvı soğutma ihtiyacı olan arkadaş için de 599 liraya bu Cooler Master'ı öneririm. Ben bunu kullanıyorum senelerdir, çok da memnunum. 8. sayfaya geldiğimizde Logitech G102 var. 149 liraya çok iyi düşmüş. Ya Qatar Pro ya da G102 alabilirsiniz bu fiyata. Ama Qatar Pro 3360 sensörlü diye yazıyordu açıklamasında. Eğer 3360 sensörü varsa, yani burada yazdığına göre kesinlikle Qatar Pro'yu öneririm arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Burada kulaklık olarak Void Elite 579 liraya düşmüş. Bu fiyatı gerçekten iyi bence. Void Pro kullanıyordum ben eskiden. Gayet memnundum. Burada incelemesini çektiğim Corsair Virtuoso var. Biraz pahalı bir kulaklık ama fiyatının düşmesi gerçekten beni şaşırttı. 1600 liralara çok iyi düşmüş. Ben bile aldığımda bile zamanında 2300 liraydı. O zaman videoyu çekerken de 2500 lira gibi fiyatı vardı. 1600 liraya düşmesi çok iyi. 9. sayfaya geldiğimizde Razer Viper Mini var. 230 liraya düşmüş. Yani buna ihtiyacınız yoksa bile alın derim yani. Bu fiyatlara bir daha göremezsiniz. AliExpress'ten alsanız bile bu fiyatlara gelmiyor artık açıkçası. İhtiyacınız varsa kesinlikle alın zaten. 229 liraya bundan başka bir şey önermem yani. Şimdi benim bu indirimde favorilerime geldiğimizde ilk sırada Razer Viper Mini var. Az önce bahsettiğim gibi 229 liraya rakipsiz açıkçası. İkinci sırada DeathAdder V2 var. 369 lira bunun için çok iyi bir fiyat. 600 liralardan düştü yani gerçekten o fiyatlardaydı. Üçüncü sıraya Qatar Pro'yu koydum kendi favorilerimde. 149 lira fiyat gerçekten çok iyi. Eğer gerçekten 360 sensörü varsa ki bunu birazdan araştıracağım ben de. Dördüncü sırada biraz hüzünlendiğim Pudding keycaps'ler var. Dediğim gibi AliExpress'ten 180 liraya almıştım İngilizce keycaps'leri. Bir de bu Türkçe. Yani gerçekten RGB'si çok güzel duruyor. Yakında bir tane inceleme çekeceğim zaten, orada göreceksiniz keycaps'leri. Burada AOC'un monitörü gerçekten çok iyi fiyat. 165 Hz 1500 lira. Yani almasaydım monitör kesinlikle alacaktım bunu. Orada Asus ROG'un bir tane kulak içi kulaklığı var. Bu Bose Quiet Comfort 20'lere benziyor. Hani bu profesyonel oyuncuların kullandığı var ya, gürültü engelleyicili olanlardan hani. Bu da onun bir alternatifi gibi 699 lira fiyatı. Ben bunu takip ediyordum. 1200 liralarda falan da gerçekten de iyi fiyat yani. İhtiyacım olsa kesinlikle alırdım yani. Bu videomda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sürekli böyle indirimleri gördükçe bu tarz video yapmaya çalışacağım. Eğer bir sorununuz olursa aşağıda yazmaktan çekinmeyin. Kendinize iyi bakın.